Hazırladığı herhalde. Çarpıcı şey. Bu benim tabii 70 yıl öncesi demeyeyim de 65 yıl öncesi halim. Bu da bir pandemi sonrası bir fotoğrafım. Yani 70'likten 70'lerin evet. Bunu hazırlamak için bir labirent diye girdim ben. Bunun içinden nasıl çıkacağım dedim. Bir baktım ki sadece labirent yok, arkada da puzzle var. Hem puzzle'la uğraştım hem labirentle uğraştım. Sabrı olan buradan girer, çıkışı var. Yani çıkışı yok değil. İzlerseniz bir yerden çıkışı göreceksiniz. Çıkış da burası.
İyi. Çok güzel.
Tabii bu şeyleri söz olarak anlatıyorum. Yazıya geçmediği sürece hiç kalıcı değeri yok. Ta 2000 yıl öncesinden Roma atasözü var. Söz uçar, yazı kalır. Yazı da anlam kazanması için yazdığınız şeylerin kökü olması lazım. Bizim kökümüzde
Sadece Romalılar kullanmamış galiba o şeyi hocam, sözü. O söz uçar yazı kalır sözü.
yazı kalırı Romalılar söylemiş ilk.
Peki.
Yani onun ne o? 4 sözcüklü şeyi var. Tam Türkçe'ye karşılığı söz uçar, scripto, öbürü de volatile diye şeysi var.
Yazık Volare falan gibi bir şey.
Peki. Kadük olan gidiyor bu. Yasin Semiz geçen hafta asfaltın altında derelerin şeyi.
Geçen
Bir punduna getirmiş, beni çekmişti. Bu yazdıklarımı anlatan kısa bir 2-3 şeylik bir tanıtım videosuydu. Neyi tanıtıyordu? Ankaralamalar kitabını. Biraz önce söylediğim 60'ların, yani 57 ile 82 yılları arasındaki karalamalar, bir çeşit anı parçacıkları. Buna bir Fransız yazar anı parçacıklarına şey demiş. Gül goncaları. Yani gelişigüzel anı parçacıklarının bir araya geldiği bir kitap. Yakında 8. ölüm yıldönümü sevgi ve saygıyla anıyoruz. Kendisi de sanıyorum Mukadder Hanım iletmişti. Sabırla nasıl bütün karalamaları okudu ben de hayret ettim. Saygıyla ve sevgiyle anıyorum. Bu da ikinci baskısı. <clears throat> Özür dilememin ikinci nedeni de Faruk Erdoğan benim iş yerinden bir arkadaşımız. Uzun yıllar radyoda programlar yapmış programcı. Sesi, mikrofonu.
Ankaralamalar kitabındaki ilk öyküyü seslendirdi ve içinde de türkü vardı. O türküyü de monte ettik. O türkü de Gül Semahı'ydı. Şöyle başlıyordu. Gülden terazi yaparlar. Gülü gül ile tartarlar. Gül alırlar, gül satarlar. Çarşı pazar küllü güldür. Bu birinci öyküde şöyle başlıyor. Bir sabah kalkmışız. Ben daha ilkokul 3'e gidiyorum herhalde. Her zaman olduğu gibi babam o zaman bir tek teknoloji ürün 50'lerde ne var? Bir tek radyo var. Belki buzdolabı var. Ne televizyon var, ne cep telefonu var. Her sabah radyoda, Ankara Radyosu'nda haberler dinleniyor. Ne olduysa babam dedi ki ihtilal olmuştu. Kimileri devrim dedi ona. Meğersem 27 Mayıs. Ben tam giyinmişim, çantam hazır, okula gideceğiz. Sokağa çıkma yasağı çıkmış. O ne kadar iyi, sokağa çıkma yasağı. Ve ben darbelerle tek haneli yaşlarımda tanıştım. Daha sonra 12 Mart, daha sonra da 12 Eylül. Yani. Şimdi akşam oldu. Ankara Radyosu'nda çocuk saati vardı. Tam akşam yemeği öncesinde bir tane masalcı teyze çıkardı. Tatlı tatlı anlatırdı ve hala aklımda oradaki masalda bir Çinli çocuğun adı geçerdi. Çinli çocuğun adı neydi biliyor musunuz masalda? Riki Tiki Tambo, Nasirambo, Hari Bari Buşki Parapimpo.
Ha, evet.
Uzun bir ad.
Evet. Aynen öyle.
Aa, nedir nedir dedik. Eğer merak ediyorsanız bu masalın özünü anlatayım. Şimdi bu çocuk bir köyde yaşıyor. Yaşlı bir babaannesi var. Fakat bu çocuk da arkadaşına gidiyor yani birkaç kilometreye. Akşam da dönecek. Fakat babaannesinin olduğu evde bir yangın çıkıyor. Şimdi torununa haber vermeleri lazım. Orada da iletişim, ne cep telefonu var o şeyde, ne telefon, ne telgraf, ne faks. Sesli sesli herkes birbirine ileterek Riki Tiki Tambo'ya haber verecek. Başlıyor. Hey Riki Tiki Tambo, Rasirambo, Hari Bari Buşki, Parapombo'yu gören var mı? Öbürü duyuyor 100 metre. Tekrar başlıyor. Hari Bari Buşki, Parapimpo, böyle onlarca kişi şey yapıyor. Çocuğa haber gidene kadar ev yanıp kül oluyor.
Tabii her çocuğun, her öykünün bir ana fikri var. Bunun ana fikri de şuymuş. Bir daha Çinliler çocuklarına uzun isimler koymuyor. Şimdiki Kim, Zu, Han. Yani Çinliler neden tek heceli isimleri var? Buymuş. İşte ben bunu İlkokul 3'te 27 Mayıs akşamı Masalcı teyzeden öğrendim. Bir önceki. Şimdi akşam oldu. Tekrar bekliyoruz Masalcı teyze. Ama Masalcı teyze yok. Onun yerine marş dinledik. Harbiye marşı, işte o marş, bu marş. Yani o gece üzgün yattığımı hatırlıyorum.
Final oldu artık tabii.
Evet. Bu şekliyle devam etmem sizce uygunsa devam edeyim. Yani anılar bunlar. Asıl bu kitaptaki önemli ek 1946 Ankara haritası. Hiçbir yerde bugüne kadar yayınlanmamıştı. O kitabın ekiydi bu. Ve burada 1946 ile 2016 yılı arasında kaybolan Ankara'daki varlıklarımızın yerleri işaret ediliyor. Dikkat edin, burada numaraları da var. Mesela su süzgecini yıktılar. Çubuk bir barajındaki gazinoyu yıktılar. İller Bankası'nı yıktılar. Dereleri kapattılar. Daha çok şey var.
Hava gazı fabrikası O da yıkıldı.
Hava gazı fabrikasını, onu da yeri burada işaretlidir herhalde.
Maltepe'de olacak.
Maltepe'de.
Maltepe nerede?
Maltepe'de.
Maltepe'de.
Ego'nun şeyi.
Evet.
Hava gazı fabrikası.
Hava gazı fabrikası yıkıldı.
Çok güzeldi yuvarlak.
Etibank da yıkıldı.
Kızılay binası.
Ve
Ben tam karşıda yaşadım.
İller Bankası.
Bahçeli Evler'de açık hava sineması, oradaki tenis kulübü yıkıldı. Söğütözü'ndeki birkaç tane eski şey yıkıldı. Yani bu haritada da 46'da olup da 2016'da olmayan mesela Marmara Köşkü yıkıldı. Külliye yapılırken oradaki Karadeniz havuzu gibi şeyler bu haritada gözüküyor. Aslında bundan önceki sunumlarda hep ben suyun izini takip ettik. Fakat bu sunumumda suyun izini izlemeyeceğim. Şöyle bir şey var. Bu da ta 2013'lerden. Sizin dediğiniz Bir dere var dediğiniz var ya, Kirazlı Dere. İşte bu kapağın altında. Ve burası Anıt Park. Anıtkabir burada. Bu sokakta şu da bir rögar var.
Ben buraya peşine giderim.
Bu rögar asfaltın altında dereler var da daha sonra animasyonla Kirazlı Dere'yi açığa çıkarttığımız rögar bu. Bu da Kirazlı Dere'nin öbür rögarı. Orada yanaşır kulağınızı verirseniz bir derenin şırıltısını duyabilirsiniz. Yani biz derelerimizi kapattık. Biraz önce özürlerimden ikincisi de buydu.
Şimdi dökülecek ortaya hocam.
Evet, beni göreceksiniz hep. 70 yıl öncesinin ya da 60 yıl öncesindeki ben ya da gençken nelerle uğraşmışız, neler yapmamışım ki? Akordeon çalmışım gösterilerde. Bu Şahin Bey, dönemin Kafkas müziklerinin derleyicisi
Şahin, Kara Şahin mi hocam?
Şahin Bey.
Kara Şahin mi soy ismi?
Evet, evet o. Gözleri kör olan şey. Muazzam akordeon çalardı.
Bizim Kars Radyosu vardı o zaman, orada programları olurdu.
Olurdu. Yani bu da rahmetli Haydar Baba, Erzurumlu, çok iyi zurna çalardı, klarnet çalardı. Bu da onun oğlu İsmail.
Şahinkaya. Şahinkaya.
Hı?
İsmail Şahinkaya.
Evet.
Haydar Şahinkaya.
Evet. Çok iyi biliyorsunuz.
Oynamıştım.
O zaman ne mutlu bana, sizlerle de paylaşacağım anılarım varmış.
Serdar Şahinkaya, evet. Kardeşiydi.
Başka zamanlarda bu ODTÜ'de akordeon çalıyorum. Bu şeyde. Siz diyorsunuz ki inşaatçı, bu da ODTÜ inşaat mezunudur. Benden bir dönem sonra Aziz. Ben de inşaat mezunuyum. Daha sonra çevre mühendisliğinde master yaptım. Bu arkadaş Silifke kıyafetleriyle Silifke ekibi başkanlığı yapmıştı. Bir de judoya bulaştı. Lise 1'deyiz. Sınıfta oturuyoruz. Bir tane kız arkadaş geldi. Karşımda da Emin Özsoy. Masada duruyoruz. Bir baktık şak diye bir şey sustalı masaya geldi. O kız arkadaş dedi ki bu akşam dedi Bodrum'daki 3 numaralı odaya geliyorsunuz. Allah Allah. Korktuk. Akşam oldu. Eve gideceğimize 3 numaralı odaya girdik. Kapıyı araladık ki yerde judo minderleri. Onlara tatami diyorlar. Giriş o giriş. Bir yıl judo ile uğraştık. O dönem federasyon kuruldu. Federasyon başkanı da Ben buradayım. Nazım Canca. Bu oğlu Natık Canca. İki gözlüklüyüz. Emin ve ben. Bakın başka hiç gözlüklü yok. Judoya girmişiz, gözlük takıyoruz.
Arkadaki Servet ne?
Servet. Ben sana dedim tanıdıkların çıkacak. <laughs> Bu Süha bizim dönemden. Çolakoğlu. Bu rahmetli.
Gözlükleri tarz olsun diye mi taktınız hocam?
Şimdi Nazım Canca. Judo hocamız. Biz onu bilmiyorduk. Bir kitap çıkınca farkına vardım. Meğersem Nazım Canca Atatürk'ün ölmeden önce son 3-4 yılında özel muhafızı, yakın koruma müdürü. Yeni öğrendim. Yani ben kendimi anlatıyorum ama çevremizdekiler işte Nazım Canca. Nazım Canca. Şimdi ben bunları da yazacağım. Yani Nazım Canca ile olan şeyleri, Nazım Canca vefatından sonra oğlu anlatmış. Bu akademisyen de şey almış. Oğlu kim? Natık Canca. Natık Canca kim? Meşhur Antalya Emniyet Müdürü. Emniyette yenilikler getiren, Mavi Karakolu, halkla ilişkileri şeyi getiren kişi. 90'larda özel harekat daire başkanı, yani polislikte, emniyette en yüksek mertebelere yükselmiş biri. Bir gün herhalde 90'ların sonuydu. Bir telefon geldi. 90'ların sonu olamaz çünkü. Ben de ilk cep telefonlarından var. Ericsson muydu yoksa Nokia mıydı? Neyse öyle bir. Ben de aslında telefon özürlüyüm. Telefon, ben dedi Natık Canca, Hasan sen misin? Evet dedim. Bir bana uğrar mısın? Ben Ankara'dayım dedi. Tamam dedim. Neredesin? Bana Emniyet Müdürlüğü'nün yerini, hipodromun karşısında dedi. Orada 10-15, 10 küsür katlı bina var dedi. Onun yanında 2-3 katlı yerdeyim dedi. Ben dedim gelirsem arabayla orada nasıl park edeceğim? Sen merak etme dedi. Sen gel. Ne zaman diyorsun? Tamam şu saatte gel bana dedi. Arabayla gittim. Meğersem plakamı da sormuştu. Bir baktım arabayla geldim o kapının önüne. Biri çıktı böyle yaptı. Selam durdu. Kapıyı açtı. Arabayla girdik. Girdik. Şimdi kapıdan giriyorum. Herkes böyle hasır ol masır. Bir de yanıma bir refakatçi verdi. Girdik. Meğersem Özel Harekat Daire Başkanı.
Allah Allah dedi, işte eski anılardan bahsettik. Babam dedi vefat etti. Ve o babasının Atatürk'ün muhafızı olduğunu ilk defa o zaman duydum kendisinde. Yani bu kısa ömrümüzde, daha doğrusu bu 70 yıllık ömürde böyle enteresan, önemli insanlarla kesişimlerimiz olmuş meğerse. Vural benim sınıf arkadaşım liseden. Bu lisenin bahçesi, mezun olmuşuz. Ve bir hafta sonra da geleneksel kuru fasulye günü. Birçok hani okulun vardır herhalde. Kuru fasulye, pilav, şu bu. Kuru fasulyeleri yemişiz. Bahçeye gelmişiz. Ben ne yapıyorum? Zurna çalıyorum. Veli tanıyorsun. Bülent İnşaat mezunu.
Bülent arkada.
Bu kalp profesör. Bu inşaat mezunu Emin Özsoy.
Hı hı.
Emin dünya çapında oşinograf. Halen yaşıyor. Görüşüyoruz. Dünyanın en önemli teknik kitaplarından 3 ciltlik oşinografi ile ilgili ve dalında bir numara olan kitapları var. Bütün İstanbul Boğazı'nı, Marmara Denizi'ni, fayları incelemiş. Bu Orta Doğu'nun Mersin'deki şeyle, gemileriyle şey yapmış bir arkadaşımız. Yanındaki vefat etti Cahit. Bu da judodan arkadaşımız. Makine bölümünün, ODTÜ makinenin bölüm başkanlığını da yapmıştır. Çok buluşları vardır. Mesela Arçelik,
Kahve mi?
Memiş Acar'a benzettim. Memiş Acar.
Memiş Acar yok burada.
Memiş Acar Kılıç Kalkanlar.
Kılıç Kalkan'da var, oralara girdik.
İngiltere'de kaybettik.
Tamam, İngiltere'ye beraber gittik.
Serpil benim en yakın arkadaşım, dostum Serpil Acar.
Aa, Serpil. Memiş birkaç yıl önce vefat etti.
Benim 10 yaşından beri, evet, 10 yaşından beri yakın dostum.
Cahit Erakya.
Yani bir tane, iki tane dostum
Evet, evet.
Kolejden miydi?
var. Serpil Acar'ı anmak istedim.
Sınıf arkadaşıyız.
Evet.
Memiş Acar.
Şu, iyi ki hatırlattınız.
Cahit de sizden bir sene öncedir.
Tahmin ettim, evet.
Evet.
İnşaattan bu bir ara Nurol'un genel müdürüydü.
Genel müdürüydü.
Başka Servet, değil mi? Sivil havacılıkta bayağı meşhur biri. Veli. Ahmet Yalnız da burada. Bunu tanıyorsun Serpil.
Sen, o mu diye çok düşündüm de <laughs>
O. Çünkü şu anda saçları bembeyaz da onun için şey yani.
buradaki misafirlerimiz için söylüyorum.
Hı.
Şimdi Hasan kardeşim bunları söylüyor. Ama bu saydığı isimlerle hepimiz halen görüşüyoruz. Zaman zaman bir araya geliyoruz.
Ay.
Biraz önce kendisine de söyledim. Yani konuştuğumuz şey 57 sene önceki arkadaşlıklar bunlar ve hepimiz bir araya gelebiliyoruz.
Evet. Evet. Bu ünlü bir kalp cerrahıydı. Celal.
Celal Kervancıoğlu.
Evet. Şimdi zurna bakın.
Ya.
Ben kendime iki tane zurna almıştım.
Daha doğrusu bir tavsiyeydi. Şimdi eğer halk oyunlarıyla, halk müziğiyle eğer ilgileniyorsanız, zurnacıların eskiden hani loncalar varmış, pirleri varmış. Zurnacıların piri Türkiye'de Ağa Dede namlı bir Erzurumlu. Ben bir Erzurum'a gittiğimde Ağa Dede'yi aradım. Duymuşum, meşhur. Yani çünkü lisede halk oyunları falan da oynayınca Erzurum'a gittim. Önce Uzundere ilçesine gittim. İki tane bar derledim. Erzurum barlarından Uzundere barını ben derledim ve ilk ekipte Türkiye'de oynayan biziz. Orada da Ağa Dede nerede? Dediler ki aşağı mahalledeki kahvede oturur o. Gittim kahvede buldum Ağa Dede'yi. Şeyi anlat dedim. Nereden başladın falan. O dedi ki oğul dedi. Atatürk dedi Erzurum'a geldiğinde ona dedi ben zurna çaldım dedi. İşte. Ve o ekipte de dedi çoğu öldü dedi. Bir tane dedi Mıhtat Bayramoğlu diye biri vardı dedi. Poçik oynardı dedi. Ekibin sonunda oynardı. O da yaşıyor dedi. Peki dedim. Gittim. Mıhtat Bayramoğlu'nu buldum. O yegen dedi bilmem ne dedi. Beni dedim bu Erzurum oyunlarını da öğrenmek istiyorum. Bunlar haftada bir toplanıyorlar spor salonunda. Beni <clears throat> içeri almadılar. Ne demek dedi almadılar. Çağırın öteki kahveden birisini. O geldi böyle hazır oldu. Bu benim yeğenimdir dedi. Pazartesi günü gelecek, sizi izleyecek. İçeri alın dedi. Bir de dedim ki ben zurna da çalmak istiyorum yani, öğrenmek istiyorum. Ah ağa dede dedi. Benim selamımı söyle sana öğretsin dedi. Ben tekrar ağa dedeye gittim. Ağa dede tamam dedi. Ortada zurna yok, hiçbir şey yok. Otur dedi. Oturdum. Zurna yok, bana öğretecek. Kahveci dedi, bir bardak su getir. Bir bardak su geldi. Cebinden bu zurnanın ucunda, hatta şimdi obubaların ucunda da olur. Bir demir şey ve ucunda da kamış vardır. Çıkarttı onu. Ağzıyla ıslattı. Çakmağını çıkarttı, muhtar çakmağı. Biraz yaktı ucunu iki tanesine. Ondan sonra şimdi al bunu ağzına dedi. Aldım. Şimdi dedi bunu suya daldırdık bardağı. Üfle dedi. Üfledim. Üfle üfle dedi. Üfledim. Nefes aldım. Üfledim. Bak dedi. Zurna nefes alarak çalınmaz. Kesintisiz üflemen lazım. Nasıl yapacağım dedim. Dedi ki üfledin üfledin, ciğerlerinde son bir miktar hava kaldı. Onu dedi ağzının avurtlarına al dedi. Yanaklarını bastırırken burnundan nefes al dedi.
Şimdi ortada zurna yok. Bana tekniğini öğretiyor.
Ay.
Ben konsantre olunca, dikkat edince bu işi yapamıyorsunuz. Bunu omurilikten halletmeniz lazım. <laughs> Yani ya işte nefesi ne zaman almalıyım? Ağzımı şişirdim, üflerken ne zaman burnumdan filan derseniz bu beceremiyorsunuz. O kendiliğinden akışıyla olması gerekiyor. İşte burada onu denemedim. Çünkü etrafımda zurnadan anlayan kimse yok ya. Ben kendi bildiğime göre bu onun anısı. Şimdi bunu niye koydum? Asıl bunları anlatmak için değil. 3 gün sonra koleji su bastı.
Evet.
68 yılının sanıyorum 13 ya da 14 Haziran'ıydı. Su bastı.
79'da da oldu hocam o. Onun da ben mezunum.
Tabii olur. İnce su basar. <laughs> İnce su basar. Bizim bütün o tatamiler dediğim hani judo minderleri var ya, hepsi şeyde yüzmüş. Sokağa Ziya Gökalp'te minderler <laughs> toplamışlar. Yani bunu anlatmaktan ama yine bakın mesleki deformasyon yine dereye, suya, taşkına geldi. Eğer hoşunuza gittiyse böyle sürdüreyim. Yoksa daha ciddi şeylere de geçebilirim.
Gitti. Gitti gitti.
Böyle mi? Tamam.
Şimdi bakalım.
O ne ilkti ne de son. Ha. Benim en iyi çaldığım şey davuldur.
Siz orkestrasınız.
Çok iyi çalarım. Hatta en zor çalınan ritimlerden bir tanesi aksak ayaktır. 9-8'liklerdir. 1 2 1 2 1 2 1 2 3 2. Erzurum barları, Trakya havaları da 9-8'liktir. Zor çalınır. Tempoyu tutmak zordur. Bu Antep ekibi. Burası neresi? Aspendos. Bakın mikrofonsuz saz çalıyorum Aspendos'ta. Ne çaldığımı hatırlamıyorum. Niye burada gösteriye gitmişiz? ODTÜ'de Türk Halk Bilimleri Topluluğu olarak. Aspendos'un restorasyonu bitmiş. 71 yılında açılışı var. Ve biz de Turizm Bakanlığı'nın yarışmasını kazanıyoruz ve açılışta galaya biz ekiplerimizle, yani sadece işte Bursa Kılıç Kalkan, Memiş, Serpil'in olduğu yer. Belki de Serpil bunların için, Memiş bunlardan biri olabilir.
Bunların içinde ben var mıyım diye düşünüyorum. Yok.
<laughs>
Ya bunlar, ha, evet olabilir.
Evet, Serpil de bunlardan biridir.
Olabilir. Olabilir. Evet. Serpil o şey oynamadı. O Karadeniz oynadı.
Antep oynamadı mı?
Ben Antep oynadım.
O Karadeniz kızı oynadı o.
Evet, Karadeniz kız oynadı. Bunların içinde ben var mıyım diye düşündüm şimdi. Ben Antep oynadım.
Ben halk oyunları başkanıydım o zaman. Yani ben tamam.
Ben de tıbbiyeden gelip gidiyordum. İzin verirseniz sonra nasıl gelip gittiğimi anlatabilirim.
Tamam. Tamam.
Almıyorlardı beni. Otobüste böyle eğilip koltuğun arasında almıyorlar.
Ha, okula almıyorlar.
Öyle geliyorlar. Geliyordum.
Oyunlara almayan var mıydı?
Hayır, oyunlara geliyordum.
Almayan varsa o da benmişimdir.
Yok yok, oyunlara geliyordum ama ODTÜ'ye çok zor giriyordum.
<laughs> Halk oyunları başkanı.
Çok zor giriyor.
Evet. Ankara'da televizyon 68'de deneme yayınına başladı. Biz 70'te, 1970 yılında Ankara Televizyonu'na dizi yaptık. Dede Korkut'tan bu yana. Bunu bir arkadaşımız senaryosunu yaptı. En sonunda Toprak Kavgası'yla bitiyordu. 5 bölüm. Ben buradayım. Bülent Erdoğan, Nurol, İnşaat. Adnan İğnebekçili makine mühendisi. Daha sonra makine kimyanın genel müdürü oldu. Uğur İnşaat Mühendisi, ODTÜ. İlhami ODTÜ makine mühendisi. Stüdyo Mithat Paşa Caddesi'ndeydi. Ziya Gökalp'ten gelirken Kızılay'a doğru sola döndünüz mü ikinci ya da üçüncü binanın altıydı.
Aşağı katta değil mi? 49.
Bir öncekinde Erzurum kız vardı üstte.
Evet var.
O çok bilinmezdi hocam onun için. Çok, evet.
Ha, bu Erzurum kız tabii.
Tabii.
Giydikleri üstündekiler çok önemlidir.
Ve bizim 12 tane bindallımız vardı.
Tabii.
Her bir giysi müzelikti.
Çok güzeldi.
Ekip başı Nilgün.
Çok zordur onunla giyip oynamak.
Nilgün Ankara Koleji bizden bir dönem sonra mezun. ODTÜ'de sanıyorum idari bilimlerde okudu.
Ben Buca Eğitim Enstitüsü'nde okumuştum. 75 girişliyim. Orada Erzurum Kız Ekibi'ni bir yıl oynamıştım.
Ertuğrul Kabanlı.
Buca Eğitim Enstitüsü'nde Erzurum Kız Ekibi'ni bir yıl oynamıştım.
Hı. Çok.
Çok zordur oynamak. Ben de oynadım.
Erzurum kız.
Çok zordur.
Evet.
Ağırdır oyunlar ve giysi çok ağırdır.
Çok zordu.
Yani beden